Allah helal olsun. Sana helal olsun. <laughs>
Kendimi ilk defa YouTube'da göreceğim.
Aa, iyi hadi.
Ha, ilk defa. Çok seviniyorum.
Ha, yakışıklı çıkıyorsun o zaman.
Ha, çok mutluyum ki ben YouTube'a çekiliyorum.
<laughs> Tamam. İzlersiniz doya doya.
Bu da ben YouTube'a çekiliyorum.
Selam. Ne yapıyorsun?
Biz de çekiyoruz.
Siz hepiniz buralısınız ha? Ha, turistim.
Evet, hepimiz. Hardan gəlibsiniz?
Türkiye'den.
Türkiye'den?
Ha.
Hara gedirsiz?
Ay, Ruslar.
Bakü'ye.
Türkiye'den gelmişler.
Turist gəlib, tez elə.
<laughs>
Türkiye'den gəlib ha. Sen Stadionu göstərəyinə.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Arif oğlu nədir?
Kardeş nasılsın?
Abi bak, araba gel.
Oo.
Abi biz seni çok seviyoruz abi.
Kaç kaç. <laughs> Ben de sizi seviyorum. Sağ olun.
YouTube kanalının adını diyer misin?
Vay 2 milyon takipçi var.
YırtıkPantolon. Onda var.
Yırtık
2 milyon takipçi.
YırtıkPantolon.
2 milyon.
YırtıkPantolon. Ben sana atarım lan.
YouTube'da 800 bin. Ne abi?
Türkiye'den
Türkiye. Bekleyin abiye selam vereyim.
Salam aleyküm.
Aleykümselam abi. Nasılsın?
Nasıl iyi? Sen nasılsın?
İyiyim şükür.
Türkiye'den mi geliyorsun?
Ha.
Neçə gündür?
O 3 ay.
3 ay. Bakıya gedirsən?
İran'a gidiyorum. Ama Bakü'den geçerim.
Ha.
Şeyden Astara'ya doğru gidiyorum.
Bakıya, harda? Bakıya çatmır.
Çatmıyor da giderim. Uğrarım yani.
3 aydır gəlirsən?
Daha 2 yıl daha gideceğim.
Ha.
Moğolistan'a gidiyorum. Mongolistan.
Uğurlar.
Sağ ol abi. <laughs> Sağ ol. Memnun oldum. Görüşürüz. Bir de Arda Güler var bizde. Doğru.
Ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Ordu.
Helal lan size. <laughs>
Türkiye, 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 Türkiye.
Spor.
Antrenman, antrenman.
Nerede? Burada mı?
Ha.
Evet. Evet. 9.
Hmm.
Abi.
Ben de gidiyordum. Sonra çıktım futbola gittim.
Aha.
Sonra bizim məşqimiz var.
Ha?
Sü. Sizi öperken de çekeyim.
Dalaşarıq.
Hadi görüşürüz.
Ha, biz.
Ay mən getmirəm. Mən gedirəm ona etmə.
<laughs> İyi hadi görüşürüz.
Sağ ol abi, salam.
<laughs>
Oh yeah!
Bye bye.
Adamsın.
Abi benim dansımı çeker.
Bye bye.
Sağ olun.
Hoşça kal.
Abi arkadaşlar. Dansımı çek.
Çekiyorum.
Bye bye.
Abi kanala da diyeceğim ki bir dakika hamı saçtırsın.
Bye bye abi. Abi nasıl yapıyorsun tek?
Hamı saçtırsın. Bir dakika söz verəm. Adın neydi YouTube'da?
Oğuz.
YırtıkPantolon.
Yırtık.
Yırtık Pantolon'a hamı takip etsin.
Takip edin. Abi
Abone olsun.
Adamsın. Adamsın.
Abi sen gitmiyorsun, ben takip edeceğim.
Ay çaşırım buradan seni beni çek.
Lan çektim ya. <laughs>
Ben de gidiyorum abi.
Tamam.
Seni uğurlar arzuluyorum.
Bay bay.
Sağ ol.
Sen adamsın.
Abi bay bay.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
İnşallah
Tekrar hoşça kal
Hadi
hemen varız.
abi.
hoşça kalın. Adamsın.
Hoşça kal.
Adamsın.
Allah'a hoşça kal abi.
Hadi hoşça kalın. Sağ olun, sağ olun.
Bay bay.
<laughs> Hadi bak.